İzmir'de tartıştığı arkadaşı tarafından göğsünden bıçaklanan 24 yaşındaki genç kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Şüpheli ise polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı.
İzmir'in Konak ilçesine bağlı Atilla Mahallesi'nde 24 yaşındaki Necati Bakırcı çıkan tartışmada arkadaşı ES tarafından göğsünden bıçaklandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine gelen sağlık ekiplerince olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Bakırcı, kaldırıldığı Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Bakırcı'nın ölüm haberini duyan yakınları ise hastanede sinir krizi geçirdi. Bakırcı'nın cansız bedeni savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken olay yerinden kaçan şüpheli ES ise polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı.